Bu gece üçüncü kez uyanıp tuvalete yürüdüğünüz anı düşünün. Gözler yarı kapalı, ev sessiz ama içinizde bir aciliyet var. Şimdi gitmezsem olmaz. Tuvalete varırsınız, beklersiniz, zorlarsınız ve sonunda gelen şey zayıf, kesik kesik, sanki gücü tükenmiş bir akış. Sonra yatağa dönersiniz, sinirle yastığa bakarsınız ve içinizden şunu bilirsiniz: 1,5 saat sonra yine kalkacağım. Gündüz de daha iyi değildir. Sürekli doluymuş gibi hisseden bir mesane dışarı çıkınca ya tuvalet bulamazsam korkusu kimseye anlatamadığınız bir huzursuzluk. Bazen camide, bazen otobüste, bazen torununuzla dışarıdayken içinize bir telaş düşer. Erkek gururu dediğimiz şey bazen böyle küçük görünen bir sıkıntıyla bile yıpranır ve siz sessizce idare etmeye çalışırsınız. Birçok beyefendi bunu yaş işte diye kabulleniyor. 60'tan sonra normal deniyor. Ama size bugün şunu çok net söylemem gerekiyor. Asıl suçlu sadece yaş değil. Dün kahvaltıda ne yediniz, öğlen ne içtiniz, akşam masaya ne koydunuz? İşte orada saklanan bir şey var. Hatta bu sabah da aynı şeyi tekrar etmiş olabilirsiniz farkında bile olmadan. Ben Doktor Zeynep Erdem. Kliniğimde yıllardır şunu görüyorum. İnsanlar her gün zararsız sandıkları 3 şeyi düzenli tüketiyor ve sonra gece tuvalete kalkmalar artınca çaresiz kalıyor. Çünkü o 3 şey prostatın içini sanki şişiren bir basınç gibi çalışıyor. İdrar kanalını daraltıyor ve gecelerinizi bir gidip gelme kabusuna çeviriyor. Şimdi dikkat edin, birazdan bu 3 düşmanın ne olduğunu söyleyeceğim. Ama önce sizi asıl ikna edecek şeyi anlatacağım. Bu süreç yavaş ve nazik ilerlemez. Bu bir tırmanıştır. Bugün 3 kez kalkarsınız. Birkaç ay sonra 5 kez olabilir. Ve hiçbir şey yapmazsanız bazı erkeklerde bir gün hiç çıkmıyor noktasına kadar gidebilir. İdrar yapamama krizi, sonda, acil servis. Keşke daha önce bilseydim cümlesi. Bunu söylemek kolay değil. Ama bazı hastalarım o noktaya çok yaklaşmış halde geliyor. Ama iyi haber şu. Eğer bu üç şeyin vücudunuzda neyi tetiklediğini anlarsanız ve bugün, bu akşam, bu hafta değişime başlarsanız birçok kişide süreç tersine dönebiliyor. Gece uyanmalar azalabiliyor, akış güçlenebiliyor, evden çıkma korkusu hafifleyebiliyor. Bu sihir değil. Vücudun kimyasını sizin lehinize çevirmek ve çoğu zaman tek bir kararla başlıyor sofrada. Şimdi size kısa ve anlaşılır biçimde anlatayım. Prostat, mesanenin hemen altında duran küçük bir bezdir. İdrar kanalını bir halka gibi sarar. Her şey yolundayken varlığını bile hissetmezsiniz. Sorun şudur. Prostat büyüyüp şiştiğinde o halka daralır. İdrar geçişi bir tünelden geçer gibi sıkışır. Siz daha çok zorlayayım dersiniz. Ama mesele güç değil, geçişin daralmasıdır. Bunu bir bahçe hortumu gibi anlatmak yerine daha tanıdık bir şey söyleyeceğim.
Tıkalı bir şehir altyapısı düşünün. Ana boru daralınca su her yere yine gider. Ama basınç düşer, akış kesilir. Bazı sokaklara hiç ulaşmaz. Prostat büyüyünce olan budur. Kanal sıkışır. Siz de tam boşaltamadım hissiyle tekrar tekrar tuvalete gidersiniz. Ve geceleri uykunuz parçalandıkça bedeniniz daha da yorulur. Peki bu büyüme sadece yaşlanma mı? Hayır, çoğu zaman değil. 3 temel tetikleyici çok sık devreye girer. Birincisi, yaygın iltihaplanmadır. Vücudunuzda yangın gibi dolaşan bu durum prostatı da şişirir. İkincisi, şeker ve metabolizma dengesizliğidir. İnsülin dediğimiz hormon yükselir. Beden büyüme sinyali verir ve prostat da bundan etkilenir. Üçüncüsü, mesanenin doğrudan tahriş olmasıdır. Mesane aşırı hassaslaşır ve içinde az idrar varken bile hemen boşalt alarmı çalar. Bir de çoğu kişinin atladığı bir şey var, uzun süreli stres. Kortizol dediğimiz stres hormonu yüksek kalınca bu yangına adeta benzin döker. İştahı bozar, şekeri oynatır, uykuyu parçalar. Şimdi korkutucu kısmı duyun ama hemen ardından umudu da duyun. Birçok sofrada bulunan 3 grup yiyecek ve içecek bu 3 tetikleyiciye aynı anda yüklenir. Sabah, öğlen, akşam, her gün. Siz kendinizi suçlamayın. Kimse size bu kadar basit bir şey, bu kadar büyük bir bedel çıkarabilir diye anlatmadı. Ama şunu bilmenizi isterim. Diyet, yani her gün yaptığınız seçim, kontrol edebildiğiniz en güçlü alandır. Araştırmalar bel çevresi artmış, kan şekeri dalgalanan trigliseridi, yüksek olan erkeklerde prostatla ilgili şikayetlerin daha ağır seyredebileceğini gösteriyor. Çünkü bu tablo vücudun içindeki iltihabı ve hormon dengesini bozar. Bu yüzden ilaç veya ameliyat kaçınılmaz düşüncesi yarım doğrudur. Evet, yaş etkiler ama sofra da en az onun kadar etkiler ve sofra sizin elinizdedir. Şimdi birinci düşmana gelelim. Birçok kişi burada yanılır. Çünkü ben şeker yemiyorum der. Benim kastettiğim sadece tatlı kaşığıyla yediğiniz şeker değil. Eklenmiş şeker ve yoğun fruktoz. Gazlı içecekler, kutu meyve suları, paketli bisküviler, tatlı kahvaltılık gevrekler meyveli diye masum sanılan içecekler. Hatta bazı günler çayınıza attığınız birkaç küp şeker ve yanında beyaz ekmekle yenilen reçel bal kaymak da aynı zinciri büyütür. Bal doğal olabilir ama hala yoğun şekerdir. Ölçü kaçarsa bedeniniz bunu yük olarak görür. Bu yoğun şeker, özellikle fruktoz önce karaciğere gider ve orada vücudu iltihaba iten bir dalga başlatabilir. Bu dalga kanla dolaşır, prostat dokusuna kadar ulaşır. Prostat sürekli bu yangın suyuyla yıkanırsa şişmeye meyilli olur. Üstelik şeker insülini zıplatır. İnsülin yükselince beden büyüme sinyalleri üretir. Bunu çok sade söyleyeyim. Şeker prostatın üstüne her gün biraz daha baskı koyan bir mekanizmayı besleyebilir. Siz sadece bir içecek sanırsınız ama içeride zincir çalışır. Peki siz bugün ne yapabilirsiniz? Önce içecekten başlayın. Çünkü en hızlı sonucu çoğu kişi burada görür.
Gazlı içecekleri ve kutu meyve sularını tamamen kesin. Yerine su, limonlu su, şekersiz bitki çayı koyun. Tatlı isteği gelirse meyveyi bütün halde yiyin. Elma, çilek, yaban mersini gibi. Çünkü meyvenin lifleri şekerin kana iğne gibi fırlamasını yavaşlatır. Eğer diyabetiniz veya prediyabetiniz varsa lütfen bu değişiklikleri doktorunuzla konuşun. Özellikle porsiyon ve zamanlama önemlidir. Ama pek çok erkekte sadece bu adım bile 2 ile 3 hafta içinde gece kalkmaları azaltmaya başlayabiliyor. Şimdi şunu söylemem gerekiyor. Birinci düşmanı duyunca rahatlayanlar oluyor. Tamam, ben bunu hallederim diyor. Ama bu işin iki kardeşi daha var. Ve ikisi de şu an buzdolabınızda veya kahvaltı masanızda duruyor olabilir. Birazdan anlatacağım. Çünkü çoğu erkek ben protein yiyorum, güçlüyüm diye düşünürken aslında prostatın üstüne yük bindiren bir alışkanlığı sürdürüyor. Eğer bunu nasıl adım adım uygulayacağım, neyi neyle değiştireceğim diye kafanız karışıyorsa açıklama kısmında takip etmesi kolay bir rehber hazırladım. Yaş ilerledikçe prostatı yoran sık hataları yerine ne koyacağınızı ve her öğünde pratik seçenekleri anlatıyor. Bu bir mucize vaat etmiyor ama yolu netleştiriyor. Şimdi gelelim ikinci düşmana. İkinci düşman iki grubu birlikte taşır. Tam yağlı süt ürünleri ve işlenmiş etler. Türkiye'de bu çok tanıdık yağlı peynirler, tam yağlı süt, krema, dondurma ve sucuk, salam, sosis, füme etler, sık yenilen şarküteri. Burada mesele bir lokma yediniz diye mahvoldunuz değil. Mesele her gün alışkanlık halinde tüketildiğinde vücudun içinde iltihabı artıran bir ortam oluşturmasıdır. Bazı çalışmalar yüksek yağ ve yüksek kalsiyum içeren süt ürünlerinin IGF-1 denen bir sinyali etkileyebileceğini söyler. IGF-1'i şöyle düşünün. Hücrelere büyü diyen bir gübre gibi. Bu sinyal yükselirse prostat dokusu da bundan pay alabilir. İşlenmiş etlerde ise pişirme ve koruma sırasında oluşan bazı bileşikler vücudun iltihap dengesini bozabilir. Ve bir de en kritik halka var: göbek çevresi. Karın yağı sadece görüntü değildir. İçeride hormon ve iltihap üreten aktif bir dokudur. Bu da prostat şikayetlerini ağırlaştırabilir. Ne yapacağız? Her şeyi yasak demeyeceğim çünkü sürdürülebilir olmaz. Ama ölçü ve sıklığı değiştireceğiz. Yağlı peyniri her gün büyük porsiyon yerine 30 ile 40 gramı haftada 3 ile 4 güne indirmek birçok kişi için iyi bir başlangıçtır. Süt içiyorsanız daha az yağlı seçenekleri deneyin veya şekersiz bitkisel alternatiflere bakın. Yoğurt ve ayran konusunda ise şunu bilin. Fermente ürünler bazı kişilerde daha iyi tolere edilir. Yine de porsiyonu abartmayın ve kendi vücudunuzu izleyin. Böbrek hastalığınız veya ileri tansiyonunuz varsa tuzlu peynirleri azaltmanız ayrıca önemlidir. Bu konuda doktorunuza danışın. İşlenmiş etlerde hedef daha nettir. Mümkün olduğunca azaltın. Yerine haftada en az 2 kez omega 3 zengini balık koyun. Sardalya, uskumru, somon gibi.
Bu yağlar vücudun yangınını söndürmeye yardım eden tarafta durur. Protein için mercimek, nohut, kuru fasulye gibi baklagilleri kullanın. Yağ olarak tereyağı yerine zeytinyağına yaslanın. Ve Türkiye'de çok pratik 3 destek var. Kabak çekirdeği, zeytinyağı ve domates salçası. Kabak çekirdeğini günde bir avuç, yani yaklaşık 25 ile 30 gram kadar, salçada ise abartmadan yemeklere düzenli eklemek. Bunlar küçük ama akıllı adımlardır. Şimdi dikkat edin, üçüncü düşman daha hızlı hissettirir. Bazı kişilerde aynı gün. Üçüncü düşman kafein ve alkoldür. Ve burada Türkiye'de en çok kaçırılan nokta şudur. Ben kahve içmiyorum. Evet, ama günde 8 ile 10 bardak siyah çay içiyor olabilirsiniz. Kafein sinir sistemini uyarır ve mesanenin hassasiyetini artırabilir. Pratikte bu şu demek: mesane dolu olmasa bile hemen boşalt sinyali verir. Siz yatağa girersiniz, az bir idrar bile sizi kaldırır. Üroloji rehberlerinde kafeini azaltmak sık idrara çıkma ve aşırı aktif mesane şikayetlerinde ilk önerilerden biridir. Çünkü birçok kişide gerçekten fark yaratır. Alkol ise iki yönden zorlar. Birincisi, idrar söktürür, daha çok idrar üretirsiniz. İkincisi, mesaneyi doğrudan tahriş edebilir. Prostat zaten idrar kanalını daraltmışsa bu ikili kombinasyon geceyi parçalar. Ne yapacağız? Kafeini sabaha çekeceğiz ve azaltacağız. Çayı tamamen bırakmak zorunda değilsiniz ama miktarı kısın. Sabah öğlene kadar 2 ile 3 bardakla sınır koymayı deneyin. Akşamdan sonra kafeini azaltın. Kahveyi de tek fincanla sınırlamak birçok hastamda hızlı fark yaratmıştır. Alkol kullanıyorsanız özellikle akşam saatlerinde bırakmak veya ciddi azaltmak daha güvenlidir. Tansiyon ilacı kullananlar, kan sulandırıcı alanlar mutlaka doktoruna sormalıdır. Peki çay yerine ne içeceğim diyen beyefendiler için gerçekçi cevap vereyim. Akşam saatlerinde papatya, melisa gibi kafeinsiz bitki çayları, ılık limonlu su, bazı kişilerde ısırgan veya hibiskus gibi seçenekler işe yarayabilir. Ama bir uyarı. Bazı bitkiler kan sulandırıcılarla etkileşebilir. Eğer düzenli ilaç kullanıyorsanız özellikle kan sulandırıcı veya kalp ilacı bitkisel ürünleri rastgele eklemeyin. Burada hedef mükemmel değil, hedef geceyi sakinleştirmek. Şimdi size gerçek hayattan bir örnek anlatayım. 66 yaşında bir hastam kliniğime geldiğinde tamamen kabullenmişti. Doktor hanım, yaşlılık bu herhalde dedi. Gecede 5 kez kalkıyordu. Eşi başka odada uyumaya başlamıştı. Çünkü sürekli gidip gelme ikisini de bitiriyordu. Beslenmesine baktık. Her gün 2 büyük gazlı içecek. Sabah tatlı hamur işi ve çok demli çay. Öğlen sık sık sucuklu tabaklar. Haftada birkaç gecede alkol.
Ona her şeyi bir günde değiştir demedim. Sadece içecekleri düzelttik, çayı azalttık, işlenmiş eti kestik. 3 hafta sonra geldiğinde gece kalkmaları 5'ten 2'ye inmişti. Eşim tekrar aynı odada uyudu dedi. Bu cümle bazen bir ilaçtan daha güçlüdür. Bir başka örnek, 69 yaşında prostat iltihabı atakları sık gelen bir beyefendi. Her 2-3 ayda bir antibiyotik kullanıyordu ve yorgundu. Sofrasında her öğün peynir vardı. Kırmızı et neredeyse her gün, sebze çok azdı. Haftada 2 gün balık, her gün bir tabak sebze peyniri ölçülü, ayrıca nar ve koyu renk meyveleri dönem dönem ekledik. 2 ay sonra bu sefer atak gelmedi dedi. Tam bitti demem ama küçük ve gerçek bir iyileşmeydi. Bana şunu söyledi: Keşke bunu yıllar önce bilseydim. Benim de en zorlandığım cümle budur. Şimdi size 30 günlük pratik bir plan vereceğim. Çünkü bilmek yetmez. Bugün ne yapacağınızı net görmek gerekir. Birinci hafta, tek göreviniz şekerli içecekleri bitirmek. Gazlı içecek ve kutu meyve suyu yok. Su, limonlu su, şekersiz içecekler var. Çayı ve kahveyi sabaha çekin, toplam kafeini azaltın. Her gün bir porsiyon düşük şekerli meyve ekleyin. İkinci hafta, işlenmiş etleri çıkarın. Sucuk, salam, sosis, şarküteri mümkünse sıfır. Yerine balık veya tavuk, baklagil. Bu hafta en az 2 kez balık hedefleyin. Üçüncü hafta, iltihap karşıtı destekleri ekleyin. Günde bir avuç kabak çekirdeği veya karışık kuru yemiş 25 ile 30 gram yemeklerde zeytinyağı, domatesli salçalı yemekleri ölçülü biçimde sürdürmek. Dördüncü hafta hareketi ekleyin. Her gün 20 dakika yürüyüş mümkünse haftada 4 ile 5 gün. Dizleri ağrıyanlar için düz zeminde yavaş tempo yeter. Su içmeyi gün içine yayın ama uyumadan 2 saat önce sıvıyı azaltın ki gece kalkmalar azalsın. İsterseniz pelvik taban egzersizleri de ekleyebilirsiniz. Günde 2 kez her seferinde 5 ile 8 sıkma nazikçe. 30 günün sonunda kendinize şu soruları sorun. Gece kaç kez kalkıyorum? İdrar akışı daha güçlü mü? Aciliyet azaldı mı? Kaçaklar azaldı mı? Eğer evet diyorsanız doğru yoldasınız. Eğer 30 gün sonunda hiç değişiklik yoksa veya daha kötüleştiyse o zaman bir üroloji değerlendirmesi şarttır. Çünkü bazen altta başka bir durum vardır ve erken yakalanması önemlidir. Şimdi çok önemli bir güvenlik uyarısı yapacağım. Eğer idrarda kan görürseniz, şiddetli ağrı, ateş, tamamen idrar yapamama, aniden kontrol kaybı gibi durumlar olursa beklemeyin, acile başvurun. Bunlar evde idare edilecek belirtiler değildir. PSA değeri yüksek olanlar, prostat kanseri geçmişi olanlar veya onkolojik tedavi görenler de beslenme değişikliklerini mutlaka kendi doktoruyla konuşmalıdır. Bu anlattıklarım çoğu kişide güvenli destek adımlarıdır ama tanının yerini tutmaz. Sizden küçük bir ricam var.
Bu videoyu hangi şehirden izliyorsunuz? Yorumlara yazın. Çünkü ben her gün farklı bölgelerden aynı şikayeti yaşayan erkekleri görüyorum ve yalnız olmadığınızı bilmenizi istiyorum. Buraya kadar geldiyseniz demek ki kader deyip teslim olmadınız. Bu çok kıymetli. Son sözüm şu. Prostatınızın düşmanı gizemli bir yerde değil. Çoğu zaman masada, buzdolabında, alışkanlıklarınızın içinde. Ama iyi haber de orada alışkanlık değişirse bedenin iç dengesi değişebilir. Eklenmiş şekeri azaltmak, yağlı, sık süt ürünlerini ve işlenmiş eti ölçmek, kafein ve alkolü doğru zamana çekmek. Bunlar zor görünen ama aslında uygulanabilir kararlar ve birçok kişide sonuç daha az aciliyet, daha az gece kalkma, daha güçlü, akış daha sakin bir hayat olarak geri döner. Ben Doktor Zeynep Erdem. Eğer bu anlatım size netlik verdiyse yorumlara yazın. Bu üç düşmandan hangisi sizin hayatınızda daha baskın, hangisini bugün azaltacaksınız? Ve lütfen bu videoyu gece tuvalete kalkıp bunu kimseye anlatamayan bir tanıdığınıza gönderin. Bazen bir paylaşım bir erkeğin uykusunu ve gururunu geri getiren ilk adım olur.